İnsanlık, binlerce yıldır yıldızlara bakıp evrendeki yerini sorguladı. Yalnız mıyız? Bu derin soru, gece gökyüzüne ilk baktığımızdan beri insanlığın peşini bırakmadı. Bugün, dünya dışında yaşam arayışı büyük önem taşıyor ve gizemli kırmızı komşumuz Mars, en önemli aday olarak ortaya çıktı. Mars'ın cazibesi sadece yakınlığında değil, aynı zamanda yaşam barındırma potansiyelinde de yatıyor. Mars'ın yüzeyi bugün ıssız görünse de, kanıtlar bir zamanlar çok daha sıcak ve daha ıslak bir yer olduğunu, hatta bildiğimiz gibi yaşamı destekleyebileceğini gösteriyor. Mars'ta en basit yaşam formlarının bile keşfi, evrendeki yaşam anlayışımızda devrim yaratacak çok önemli bir olay olurdu. Yalnız olmadığımızı, uçsuz bucaksız evrende birden fazla yerde yaşamın ortaya çıkabileceğini doğrulayacaktı. Bu bilgi, evrendeki yerimiz hakkında derin etkilere sahip olacak ve yaşamın doğası hakkındaki varsayımlarımızı yeniden gözden geçirmemize neden olacaktı. Hayal gücümüzü ateşleyecek ve gelecek nesillere ilham verecekti. İlk bakışta Mars ve Dünya birbirinden çok farklı dünyalar gibi görünüyor. Ancak yüzeyin altında şaşırtıcı sayıda benzerlik paylaşıyorlar. Her iki gezegenin de kutup buzulları, mevsimleri ve hatta eski su akışlarına dair kanıtları var. Ancak bu ortak özelliklere rağmen Mars ve Dünya arasında da büyük farklılıklar var. Mars'ın atmosferi inanılmaz derecede ince, Dünya'nınkinin yaklaşık 100 katı daha ince ve esas olarak karbondioksitten oluşuyor. Bu ince atmosfer, Güneş'in sert radyasyonundan çok az koruma sağlıyor ve Mars yüzeyini bildiğimiz gibi yaşam için düşmanca bir ortam haline getiriyor. Mars'taki ortalama sıcaklık, yüzeyinde sıvı suyu desteklemek için çok soğuk olan -63 santigrat derece. Mars manzarası da inanılmaz derecede kuru, uçsuz bucaksız çöller ve yükselen volkanlar arazisine hakim. Dünya, en derin okyanuslardan en yüksek dağlara kadar yaşamla doluyken, Mars'ta yaşamın varlığı hala açık bir soru. Zorluklara rağmen bilim insanları Mars'ın yüzey altı gibi belirli bölgelerinin potansiyel olarak mikrobiyal yaşam barındırabileceğine inanıyor. Onlarca yıldır Mars hakkındaki anlayışımız Dünya'dan teleskopik gözlemlerle sınırlıydı. Ancak uzay çağının başlaması yeni bir keşif çağını başlattı ve bize kızıl gezegene robotik elçiler göndermemize olanak sağladı. Bu robotik öncüler Mars hakkındaki bilgimizde devrim yarattı ve jeolojisi, atmosferi ve yaşam potansiyeli hakkında benzeri görülmemiş bilgiler sağladı.
En başarılı Mars görevleri arasında NASA'nın gezginleri olan Sojourner, Spirit, Opportunity, Curiosity ve Perseverance bulunmaktadır. Bu gezginler, Mars yüzeyini dolaşarak paha biçilmez veriler topladılar ve bu yabancı dünyanın nefes kesen görüntülerini yakaladılar. Her gezgin, önceki modellerinin başarıları üzerine inşa edildi ve Mars toprağını, kayalarını ve atmosferini daha ayrıntılı olarak analiz edebilen, giderek daha sofistike cihazlar taşıdı. Keşifleri, Mars'ın sulu geçmişi ve eski yaşam olasılığı hakkında heyecan verici ipuçları sağladı. Bu robotik kaşifler, Mars'a gelecekteki insanlı görevlerin yolunu açtı ve yeni bir keşif ve keşif çağı için zemin hazırladı. 2021'de NASA'nın Perseverance gezgini, milyarlarca yıl önce bir göl olduğuna inanılan Jezero kraterine indi. Gezginin ana görevi eski yaşam belirtilerini aramak ve zengin jeolojik geçmişiyle iniş alanı bu çaba için önemli bir yer sunuyor. Perseverance'ın biyolojik imza arayışındaki kilit hedeflerden biri, Cheyava Şeyli olarak bilinen büyüleyici bir jeolojik oluşumdur. Bu şeyl yatağının tortuların zamanla yerleşip sertleştiği ve potansiyel olarak geçmiş yaşamın kanıtlarını hapsettiği eski bir göl ortamında oluştuğu düşünülüyor. Perseverance, Cheyava Şeyli'nin bileşimini analiz etmek, organik molekülleri ve diğer potansiyel biyolojik imzaları aramak için tasarlanmış bir dizi cihazla donatılmıştır. Bu cihazlar kayayı delebilir, örnekler alabilir ve bunları yerinde analiz ederek bu ilgi çekici yerin jeolojik ve biyolojik tarihi hakkında benzeri görülmemiş bilgiler sağlayabilir. Cheyava Şeyli'nin analizi hala devam ederken, Perseverance tarafından toplanan veriler, dünya dışındaki yaşam olasılığı hakkındaki anlayışımızda devrim yaratma potansiyeline sahip. 5. Bölüm: Mars yaşamını hayal etmek. Mikroplardan. Eğer Mars'ta yaşam varsa nasıl görünebilir? Gezegenin zorlu koşulları göz önüne alındığında, bilim insanları, Mars'taki mevcut herhangi bir yaşamın, koşulların daha misafirperver olduğu yüzey altında bulunan mikrobiyal olma ihtimalinin yüksek olduğuna inanıyor. Bu Mars mikropları, yüzeyin altında bulunduğu düşünülen tuzlu suda gelişebilir ve hayatta kalmak için kayalardan veya diğer kaynaklardan gelen kimyasal enerjiyi kullanabilir. Dünyadaki hidrotermal menfezler veya asidik kaplıcalar gibi aşırı ortamlarda bulunan organizmalara benzer şekilde ekstremofiller olabilirler. Bununla birlikte Mars'ta daha karmaşık yaşam olasılığı, daha az olası olsa da tamamen göz ardı edilemez. Bazı teoriler, Mars'taki yaşamın milyarlarca yıl boyunca değişen koşullara adapte olarak farklı şekilde evrimleşmiş olabileceğini öne sürüyor. Örneğin, düşük atmosfer basıncına dayanmanın, az su kaynaklarını kullanmanın ve kendilerini zararlı radyasyondan korumanın benzersiz yollarını geliştirmiş yaratıkları hayal edin.
Bu yaratıklar küçük ve yeraltında olabilir veya mevcut hayal gücümüzün tamamen ötesinde bir şey olabilirler. 6. Bölüm Mars'a Yolculuk, İnsanlık için dev bir adım. İnsanları Mars'a göndermek, türümüzü yönlendiren boyun eğmez keşif ruhunun bir kanıtı olan zamanımızın en iddialı hedeflerinden biridir. Ancak Mars'a yolculuk, sayısız teknolojik ve lojistik engeli aşmamızı gerektiren zorluklarla doludur. Yolculuğun kendisi uzun ve zorlu olacak, her iki yönde de birkaç ay sürecek ve astronotları uzun süreli mikro yerçekimi, radyasyona maruz kalma ve psikolojik strese maruz bırakacaktır. Mars'a vardıklarında astronotlar, basınçlı yaşam alanlarında yaşayıp çalışmayı ve dışarı çıktıklarında özel giysiler giymeyi gerektiren düşmanca bir ortamla karşılaşacaklar. Bu zorluklara rağmen dünya çapındaki uzay ajansları ve özel şirketler, insanlı Mars görevlerini gerçeğe dönüştürmek için gereken teknolojileri aktif olarak geliştiriyorlar. İnsanları aylar içinde Mars'a gönderebilen güçlü roketlerden, kızıl gezegende insan varlığını sürdürebilen yenilikçi yaşam destek sistemlerine kadar bulmacanın parçaları yavaş yavaş yerine oturuyor. Mars'a yolculuk, uluslararası işbirliği, son teknoloji ve sarsılmaz insan cesareti gerektiren anıtsal bir girişim olacak. Ancak böyle bir çabanın hem bilimsel hem de ilham verici ödülleri onu yapmaya değer bir yolculuk haline getiriyor. 7. Bölüm Mars Keşfinin Geleceği, Kızıl Gezegenin gizemlerinin kilidini açmak. Mars'ın keşfi hala emekleme aşamasında, ancak gelecek çok büyük bir vaat içeriyor. Kızıl gezegene giderek daha sofistike robotik görevler göndermeye devam ettikçe ve insanları Mars'a göndermeye yaklaştıkça, bu gizemli dünya hakkındaki anlayışımız şüphesiz derinleşecektir. Gelecekteki görevler, geçmiş veya şimdiki yaşamın kanıtlarını daha ayrıntılı olarak arayarak Mars yüzey altını keşfetmeye odaklanacaktır. Ayrıca, gezegenin iklim tarihi ve yaşamı destekleme potansiyeli hakkında ipuçları barındıran engin su buzu yataklarının bulunduğu Mars kutuplarını da araştırabilirler. Mars'ta kalıcı bir insan varlığının kurulması, gezegen hakkındaki anlayışımızda devrim yaratacak uzun vadeli bir hedeftir. Bir Mars üssü, astronotların robotik görevler için imkansız olan şekillerde deneyler yapmalarına ve çevredeki araziyi keşfetmelerine olanak tanıyarak bilimsel araştırmalar için bir merkez görevi görecektir. Mars'ın keşfi, evrendeki yaşam anlayışımızı yeniden şekillendirme ve gelecek nesillere ilham verme potansiyeline sahip devam eden bir keşif yolculuğudur.
8. Bölüm, Dünya dışında yaşam keşfetmenin önemi. Dünya dışı yaşamın, hatta mikrobiyal yaşamın keşfi, insanlık tarihindeki en derin keşiflerden biri olacaktır. Yaşamın dünyaya özgü olmadığını, aksine koşulların uygun olduğu her yerde ortaya çıkabilen bir fenomen olduğunu göstererek evrendeki yerimiz hakkındaki anlayışımızı temelden değiştirecektir. Böyle bir keşif, yaşamın doğası, evrenin kökenleri ve dışarıda başka akıllı medeniyetlerin olasılığı hakkındaki varsayımlarımızı yeniden değerlendirmeye zorlayarak bilim, felsefe ve din için derin etkilere sahip olacaktır. Dünya dışı yaşamın duyurulmasının ardından gelecek küresel heyecanı ve merakı hayal edin. Hepimizin kendimizden çok daha büyük bir şeyin parçası olduğumuzu hatırlatan, insanlık için birleştirici bir an olurdu. Dünya dışında yaşam arayışı, doğuştan gelen merakımızın, bilinmeyeni keşfetme arzumuzun ve amansız bilgi arayışımızın bir kanıtıdır. 9. Bölüm, Olasılıklar Evreni, Yaşam arayışı devam ediyor. Mars, dünya dışı yaşam arayışında önemli bir hedef olsa da, uçsuz bucaksız evrende potansiyel olarak yaşam barındırabilecek sayısız gök cisminden sadece biridir. Yüzeyaltı okyanuslarıyla Jüpiter ve Satürn'ün buzlu uydularından, uzak yıldızların yörüngesinde dönen öte gezegenlere kadar evren olasılıklarla dolu. Teknolojimiz geliştikçe hem kendi güneş sistemimizde hem de diğer yıldızların yörüngesindeki gezegenlerde biyolojik imzaları tespit etmek için giderek daha sofistike araçlar ve teknikler geliştiriyoruz. Örneğin James Webb Uzay Teleskobu, öte gezegenlerin atmosferlerini analiz edebiliyor ve yaşamın açıklayıcı işaretlerini arıyor. Dünya dışında yaşam arayışı, keşif, keşif ve merak yolculuğudur. Evrenin en büyük sırlarından bazılarının kilidini açma ve evrendeki yerimizi yeniden tanımlama potansiyeline sahip bir yolculuktur. Uçsuz bucaksız uzayı keşfetmeye devam ederken, bunu bir huşu ve heyecan duygusuyla yapıyoruz. Çünkü evrenin olasılıklarla dolu olduğunu ve en büyük keşiflerin hala önümüzde olabileceğini biliyoruz.